Yani buradaki birinci tartışacağımız konu şu. Buca cezaevinin eski alanı, Buca cezaevindeki bu alan, Buca'daki bu alan ne olarak kullanılacak? Biz şu an burada bulunan boşluğu nasıl değerlendireceğiz? Bu konuda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisi mi var, bakanlığın yetkisi mi var, şu bu, o tartışmaya gireriz. Sorun değil. Ama mesele şu, hani son tahlilde hayat neyin gerçek olup olmadığını bize koyar. Buca cezaevi alanına Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı plan ne getiriyor? Bu plan, yani Çevre Bakanlığı'nın planı bize şöyle pazarlandı İzmir halkına. Ne dediler? Biz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi küsur yıl önce yaptığı plandaki ticaret kullanımını kaldırdık. A V M planını kaldırdık dediler. Peki ne getirdiler yerine? yetmiş bin metrekare inşaat alanı getirdi. Yeşil alanı yarıya indirdiler. Otoparkı tamamen kaldırdılar ve getirdikleri plandaki kullanım T İ Ç K dediğimiz ticaret konut kullanımı. Yani isterlerse bugün oraya yine A V M yapabilecek durumda. Üstelik de kaldırdıklarını söyledikleri planın iki katı büyüklüğünde A V M yapabilecek durumda. Şimdi bizim İzmir halkına şunu sormamız lazım. Başta Bucalılar olmak üzere bütün İzmir halkına. Buca cezaevinin eski alanında konut, ticaret, A V M her ne adla olursa olsun bir yapı bloğu mu görmek istiyorsunuz? Yoksa oranın park olmasını mı istiyorsunuz? Soru bu kadar basittir. Efendim bunu şunu mu yapacak? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin planı mı geçerli olacak? Bakanlığın planı mı geçerli olacak? Şimdi bakanlık yetkilileri ve AK Partili siyasetçiler şunu söylüyorlar. Biz A V M planını kaldırdık. Yerine ne koydunuz diye soruyorsunuz. Ses yok. Sizin planınız burada kaç metrekare inşaat getiriyor diyoruz. Ses yok. Sizin planınız gerçekleşirse burada nasıl bir yapı yoğunluğu ve bir görüntü oluşacak diyoruz. Ses yok. Laf kalabalığına, çok özür dilerim yani kaba bir ta- tabir olacak ama lagalugaya getirerek Buca cezaevi alanını ranta açmaya çalışıyorlar. Ayıp ediyorlar.